Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin birbirinden yeni kamera arkası görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Araba çekimlerinden yeni görüntüler geldi. Bugünkü altmış üçüncü bölüm çekimlerinden yepyeni muhteşem kareleri sizler için bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Dış çekimlerden gelen kamera arkası görüntüleri anında sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de yeni bölümden yeni kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.